Şimdi gelelim meşhur hepimizin bildiği Kadıköy'deki sembol yapılardan biri olan Haldun Taner sahnesine. Geçen ay İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından restorasyona alındı ancak bu restorasyon bir tartışma konusu oldu. Mimari Restorasyon Kültür Varlıklarını Koruma Derneği Başkanı projenin aslına uygun yapılmadığını savunuyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yetkilileri ise söz konusu sembol yapı hakkında depreme dayanıksız olduğuna dair rapor bulunduğunu belirterek binanın çökme tehlikesi var diyorlar.
Onlarca, yüzlerce sanatçıyı sahnesinde ağırladı. Tiyatro severlere kapısını açtı. Ancak zamana o da karşı koyamadı. Kadıköy'ün sembol yapılarından olan Haldun Taner sahnesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından restorasyona alındı.
Restorasyon çalışmaları devam ediyor ancak bu çalışmalar tartışmayı da beraberinde getirdi.
Çünkü yapılan restorasyon yanlış. Hem mantalite anlamında, yaklaşım anlamında yanlış, hem de uygulanacak proje yanlış.
Mimari Restorasyon Kültür Varlıklarını Koruma Derneği Başkanı Serhat Şahin'in iddiasına göre proje aslına uygun yapılmıyor.
Hal binası özgün yapı 81 yılında tescillenirken içindeki plan tipolojisi değiştirilmeyecek diye not düşmüş ilgili kurul. Şimdiki restorasyon projesi ise tamamen bütün planları yok ediyor. Yepyeni bir yapı yapıyor.
Bunu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin paylaştığı bir fotoğrafla örneklendiriyor.
Deniz tarafındaki değil, kara tarafındaki cephedir bu. Bu gördüğünüz cephe. Bu cephede de tamamen cam mekanlı hale getiriliyor. Sivri kemer dışında cam mekanlı hale getiriliyor. Bizim söylediğimiz değişiklik bu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden de restorasyona ve iddialara yönelik açıklama yapıldı.
O açıklamada çökme riski olduğundan restorasyon yapıldı. Hal binasındaki alanın özgün olmadığı biliniyor. Restorasyon sayesinde bu yapıya çağdaş, estetik norm getirilmesi planlanıyor. Tiyatro binasının olduğu kütlede iki cephede aynı normu koruyoruz. Koruma Kurulu'nun onayladığı bir projeye ilk defa böyle bir itiraz görüyoruz denildi. Projenin 2 yıl içinde bitirilmesi planlanıyor.